Merhaba arkadaşlar, ben Ender Akgün. N M Akademi tarafından hazırlanmış olan Network Marketing Nedir serimizin ikincisiyle karşınızdayız. Bir önceki videomuz olan Network Marketing Nedir bir de sizlere para kazanma yöntemlerini açıklamış ve evden işlerle Network Marketing'in tanımını yapmaya çalışmıştık. Bu videomuzda ise Network Marketing iş modelini anlamak için çok basit tanım ve örneklerle sizlere yardımcı olmaya çalışacağız. Öncelikle Network Marketing iş modelini anlamaya çalışalım. Bazı şirketler acaba neden klasik ticaret yerine böyle bir modeli tercih etmiştir? Bunu anlamak için öncelikle ticaretin esaslarına bakmak gerekir. Ticarette esas olan nedir? Pek tabii ki ürünü ya da hizmeti en son kullanıcıya ulaştırmaktır. Normalde firmalar bunun için satış ekiplerini ve distribütörleri istihdam ederler. Ekiplere işleri öğretirler. Sertifika ve resmi izin belgeleri almak için bürokrasiyle uğraşırlar. Lojistik, ofis ve kırtasiye ihtiyaçlarını karşılarlar. Maaş, vergi ve diğer masraflara yüklenirler. Bunu yaparken de bir satış mağazası açabilirler veya kendileri üretip başkalarının mağazalarında sattırabilirler. Tüm bu aşamaların risklerinin ve masraflarının nedenli fazla olabileceğini tahmin edersiniz. Çılgınca bir rekabet döngüsü, ekonomik ve siyasal kriz riskleri, sürekli artan işçi maliyetleri ve vergi yükleri. Bununla birlikte artan diğer giderler. Bunların üzerine çok önemli diğer bir maliyeti de eklemek gerekiyor. Piyasada bilinirliği ve satışları arttırmak için başvurulan ve en önemli harcama kalemi olan reklamları. iki üç saniyelik reklamlar için ayrılan bütçeyi tek bir ürün satmadan daha kuruluş aşamasında reklamlar için harcanan paraları, girilen mali riskleri bir düşünsenize. Peki Network Marketing neyi değiştirmiş? Nasıl bir model ortaya koymuş? Şunu bilmeliyiz ki Network Marketing sadece reklam giderlerini ortadan kaldıran bir iş modeli değil. Bununla birlikte iş kurma, dükkan açma, sertifika ve izin belgesi alma, tedarikçi veya müşteri bulma, kırtasiye, kira, nakliye gibi giderleri de sıfırlıyor. Peki ortada kalan fazla para nereye gidiyor? Tabii ki firmalar para kazandıkça kendisini tavsiye eden kişilere kendi karından pay veriyor. Öyle ki network marketing şirketleri karlarının yüzde yetmişe kadar varan kısmını distribütörlere ödeyebiliyorlar. İşin en heyecan verici kısmı ise şu.
Kimsenin sonsuz sayıda çevresi olamayacağından hareketle birine evet diyen kişilerin çevresi de onun çevresi olarak kabul ediliyor. Yani siz çevrenize, çevreniz ise kendi çevrelerine tavsiye ediyor, sağlanan katma değerden sizler de faydalanıyorsunuz. Bu noktada akıllara neden sizin de sonradan sağlanan bu değerden pay aldığınıza yönelik sorular gelebilir. Bu konuda şöyle bir örnek verelim. Günün birinde komik bir video çektiniz ve WhatsApp grubunda paylaştınız. Bir arkadaşınız bunu başkasına, o da başkasına gönderdi. Sonradan biri YouTube hesabına yükledi. Videonuz o kadar beğenildi ki büyük bir hızla yayıldı ve çok fazla izlenme sayısına sahip oldu. Bu durumda ne olur? YouTube daha fazla gelir sağlamış olur ve videoyu ilk olarak yükleyen kişiye de bazı ödemeler yapar. Network Marketing'de buna çok benzeyen ama çok daha avantajlı bir konsepte sahip. Bu konsept şöyle çalışıyor. Kullandığınız ve faydasını gördüğünüz ürünü tavsiye etmek, tavsiye etme sayısını arttırarak her bir kişinin daha fazla kişiye ve daha fazla satış sayısına ulaşmasını sağlamak. Buradaki avantajlı kısımsa şu. Network Marketing sadece sizin bulduğunuz yeni müşteriler için değil, ağınıza dahil olan diğer kişiler için de ödeme yapıyor. Bu ödeme planını daha iyi anlamak için şubeleri olan bir emlak firmasını ele alabiliriz. Bu firmanın merkez ofisi sattığı ve kiraladığı evlerden para kazanır. Peki bu merkez ofise bağlı olarak çalışan diğer şubeler ev sattığında ya da kiraladığında ne olur? Pek tabii ki merkez ofis bu durumda da gelir elde eder. Network Marketing ticaretinde de aynen emlakçılara benzer bir distribütör ağı kurma mantığı mevcuttur. Dolayısıyla hem kendi satışlarınız hem de ağınızdaki distribütörlerin satışlarından dolayı şirket tarafından ödüllendirilirsiniz. Gelin ampulü ilk bulan kimdir sorusuyla devam edelim. Hepinizin Edison dediğini duyar gibiyim. Hayır, ampulü ilk bulan kişi Edison değildir. Edison ampulün daha işlevsel hale gelmesini sağlamıştır. Elektriğin direkler vasıtasıyla şehirlere ve kasabalara ulaşması için uğraşmış, yeni ağlar kurmuştur. Kurduğu bu ağlar vasıtasıyla ampul artık ihtiyaç duyulan bir nesne haline gelmiştir. Edison ise bu sayede meşhur olduğu gibi sürekli akan bir gelire de sahip olmuştur. İşte network marketingte üretici ile nihai tüketici arasında iki tarafa da faydalı olacak bir ağ kurmak işidir. Ama bu ağı kurarken kendinize ait bir ürün ya da özel bir kabiliyete ihtiyacınız yoktur.
Risksiz ve maliyetsiz olarak kurduğunuz bu işte başkalarının çabaları da sizin gelir hanenize yazılır. Size bağlı satış noktaları oluşturur. Aracı ve toptancıların yapmış olduğu satışa sizler de ortak olursunuz. Peki şu anda bu işi yapmaya başlayacak olan kişilerin bu işten kazancı neler oluyor? Birincisi, tanıdığı ve güvendiği kişinin tavsiyesine uyarak onun deneyip faydasını gördüğü bir ürüne hiç zahmetsiz olarak erişmiş oluyor. İkinci olarak bu ürünü firmadan alırsa çok daha uygun fiyata alıyor ve ömür boyu ekstra indirimler kazanma şansına sahip oluyor. Üçüncü kazancı ise firmanın temsilcilik hakkına kavuşarak firmayla bir diğer müşteriyi kayıt ya da perakende satış yoluyla buluşturma imtiyazını elde ediyor. Bir de network marketing üyeliği kapsamında ele almamız gereken üyelik ya da distribütörlük sözleşmesi mevzuna. Maalesef ülkemizde özellikle evlerimizin kapısına gelerek yapılan bazı doğrudan satışlarda imzalanan sözleşmeler nedeniyle çok ciddi mağduriyetler yaşandığı doğrudur. Bundan dolayıdır ki çok fazla kişi network marketing firmasına üye olduğu takdirde ciddi yükümlülükler altına gireceğini zannediyor. Bunu bir örnekle açıklığa kavuşturmak istiyorum. Herhangi bir mağazada beş yüz liralık ürün aldığınızı farz edelim. Kasaya gittiğinizde kasiyer size bir form uzattı ve bu formu doldurursanız ürünlerinin fiyatının dört yüz liraya düşeceğini söyledi. Bu form sayesinde sonraki alışverişlerinizde artan oranlarda indirim kazanacağınızı da ekledi. Ürünleri beğenir ve arkadaşlarınıza tavsiye edip onların da yine bu mağazadan almasına yol açarsanız size ekstra primler verileceğini de belirtti. Ayrıca kimseyi getirmek ya da aynı mağazadan tekrar ürün almak zorunda olmadığınız noktasında sizlere teminat verdi. Bu durumda ne yapardınız? Bu formu doldurmak akıllıca olurdu değil mi? İşte network marketing işinde de üyelik sistemi aynen bu şekilde uygulanmaktadır. Bu modeli anladığımıza göre artık network marketing ticareti yasal ve etik mi sorusuna geçelim. Network marketing firmaları ağızdan ağza reklam yolunu kullandıkları için pek çok kişi tarafından duyulmamış olabiliyor. Televizyon reklamı vermiyor olmak bir ticari tercih sebebi olsa da bu şirketlerin yasal olmalarına bir engel değil. Çünkü network marketing şirketleri gerçek bir talep karşısında gerçek ürünleri piyasaya sürüyorlar.
Network marketing firmalarının bir ülkede faaliyet gösterebilmeleri için gerekli sertifikalara ve devlet izinlerine sahip olmaları gerekir. Örneğin Türkiye'de Ticaret Bakanlığı başta olmak üzere resmi izinlere sahip olmadan faaliyet gösteremezler. Ayrıca iki bin on üç yılında çıkarılan altı bin beş yüz iki sayılı tüketicinin korunması hakkındaki kanunla network marketing sektörü hukuki bir zemin oturtulmuştur. Sonrasında iki bin on dört tarihli altı bin beş yüz altmış üç sayılı elektronik ticaretin düzenlenmesi hakkındaki kanun çıkarılmıştır. Bu kanuna binaen yayımlanan iş yeri dışında kurulan sözleşmeler yönetmeliği sayesinde network marketing sektörü ile piramit, titan, saadet zinciri, Ponzi gibi yasal olmayan modeller birbirinden ayrılmıştır. Bu konulardaki detayları network marketing ile saadet zinciri, Ponzi ve piramit sistemlerinin karşılaştırılması iki isimli videomuzda izleyebilirsiniz. Gelelim işin etiklik boyutuna. Özellikle birbirinin sırtından para kazanmak eleştirisi network marketing sektöründekiler için sürekli olarak yapılıyor. Bir emlakçının yeni ofisler açarak oraların satışlarına ortak olmasıyla network marketingte yeni distribütör satışlarından pay almak aynı şeydir. Bir kitap yazdıktan sonra daha sonraki kitap basımlarından telif ücreti almakla çok benzemektedir birbirlerine. Bunların yanında işinizin etikliğini sorgulamak için lütfen kendinize şunları sorun. Para kazanamayacak olsaydım da bu ürünleri kullanmak ister miydim? Para kazanamayacak olsaydım da bu ürünleri tavsiye eder miydim? Evet, para kazanamayacak olsaydım da yine bu ürünleri kullanır ve faydalı oldukları için çevreme tavsiye ederdim cevabını verebileceğiniz ürünlere sahipseniz ve bu ürünleri üreten şirketin ortağıysanız o zaman doğru yoldasınız demektir. Kısacası network marketing dürüst, etik, ahlaki ve yasal bir para kazanma aracıdır. Bu konudaki detaylar ve diğer videolar için N M Akademi nokta com sitemizi ve YouTube kanalımızı takip edebilirsiniz. Unutmayın, gelecek fırsatları bugünden görebilenlere aittir. Sağlıcakla kalın.